Hadi insanlara unutamayacakları bir gün yaşatalım. Ha! Bedlika! Ortaya çık!
Bedlika ikinci sezonda ortaya çıkan cillelerden biridir. Toprak cillesidir ve sahibi Raz'dır. İlk kez ikinci sezonun 7. bölümü olan Bedlika bölümünde ortaya çıkmıştır. Bedlika, dinozor benzeri vahşi bir yaratıktır. Müsabaka sırasında yaptığı hamlelerle rakibini resmen ayakta uyutur. Suban gibi güçlü bir cilleye karşı az da olsa üstünlük sağlamayı başarmıştır. Son derece hızlı ve çevik bir cilledir. Saldırı ve savunma açısından çok güçlüdür. Her ne kadar güçlü bir cille olsa da serideki ilk maçını sahibinin isteği üzerine bilerek kaybetmiştir. Seri boyunca hiçbir müsabaka kazanamamıştır. Ayrıca Bedlika ismi çirkin ve kötü yüzlü anlamlarına gelmektedir. Bedlika, insanımsı bir görünüme sahip olan devasa bir kertenkeledir. Tüm vücudu mavi ve yeşil renklerindedir. Kafasında ve ensesinde sivri dikenler bulunmaktadır. İki kolunda da altın renginde bileklikler vardır. Üstüne ise antik Mısırlılarınkine benzeyen bir kıyafet giymektedir. Gölge dansı. Bedlika kendisinin neredeyse aynısı olan klonlarıyla rakibin aklını karıştırır. Yeşil yapraklar. Bedlika ellerinde oluşturduğu keskin yaprakları rakibine doğru fırlatır. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.